Bugün çok önemli konuklarımız var, sevgili Fazıl Say ve Atilla Gündoğdu. Çünkü çok önemli bir projeye imza attılar. beş beş buçuk albümlük bir proje dijital müzik platformlarında dinlemeye başladık. Türk Bestecileri serisi ve ilki İlhan Usmanbaş'ın e, albümü diyebiliriz aslında. E, çok enteresan, farklı, avantgard, çağdaş ve pek çok sıfat ekleyebiliriz e, bu albümlerin başına. Türk bestecilerimizi de e, sevgili Fazıl Say sizinle birlikte tanıdık. Mesela e, İlhan Hoca'yı e, çoğumuz e, bilmezdik. Adnan Saygun'u evet hepimiz biliyoruz belki ama tüm bunları e, bizimle birleştirip aslında Avrupa'da size denildiği gibi yine bir köprü kuruyorsunuz kendi bestecilerimizle bizim aramızda.
Evet, e, bu pandemi döneminde bu kış üç ay süren bir yoğun çalışmayla dediğiniz gibi yüz altı eser, yani beş buçuk saate yakın bir müzik kaydettik. Bunlar genelde solo piyano için yazılmış eserler ve bu C D'lerin her birinde şarkılar da var. Bestecilerin piyano ve şan için yazdığı ve çok enteresan şeyler de var. Kaydettiğim altı beste, Türk bestecisi var ilk aşamada. Adnan Saygun ve Ulvi Cemal Akin, bunlar Türk beşlerinin ilk kuşak bestecilerimiz. Onların çok geniş kapsamlı portre C D'leri oluştu. İlhan Usmanbaş bin dokuz yüz yirmi bir doğumlu. Bugün hala e, sağlıklı ve hayatta.
Yaşıyor çok şükür.
E, ben de ziyaretine gitmiştim, yüz yaşında. E, onun elli dört dakikalık, e, bir C D'si, üç büyük eserinin olduğu, o da iyi bir portre oldu diye düşünüyorum. İlhan Baran'ın, benim kendi bestecilik hocam olan Ankara'dan yıllar önce, e, Turgay Erdener'in şarkıları var ve tabii ki bir sonra çıkacak olan albümümüz, e, geçen ay kaybettiğimiz çok değerli hocamız Muammer Sun'un, e, yine on yedi piyano parçası. Bunlar Türk, Türk müzikleri, çok olağanüstü güzel şeyler ve üç tane de şarkısı, onları da Senem Dem- Demircioğlu seslendiriyor.
Evet. E, tabii e, İlhan Usmanbaş deyince e, içerisinde Atilla senin de çok güzel yorumların var. E, şiirlerle birlikte e, tabii desteklenen. E, çok keyifle e, dinledik. Evet, biraz zor belki ilk duyduğumuzda alışkın olmadığımız bir tarz olduğu için, avantgard olduğu için belki yadırgayanlar olmuştur ama birkaç kere dinledikten sonra çok seviyor insan ve o içerisindeki matematiği duymaya başlıyor, duyguyu daha yoğun duymaya başlıyor. Aslında hani bizim o duygusal iniş çıkışlarımızı da e, kendimizi görüyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sen ne diyorsun, nasıl yorumlarsın?
Şöyle, e, aslında çağdaş müzik dediğimiz şey her yüzyılda, her dönemde zaten çağdaş müzik geliyor. Bizden sonra yüz yıl sonra nasıl bir müzik olacak bilmiyoruz. Genelde hep çağdaş denince sanki bütün bu zamana kadar gelen müziklerin hepsi yıkılıyor gibi. Hayır, aslında bir şey daha ekliyor. Yani önceki öğretiler olmasaydı bugün ben de böyle bir performans gerçekleştiremeyecektim. E, tabii e, şarkıcı olarak metin çok önemli bizim için. E, metin de çok sevdiğim bir şair olan Ece Ayhan'ın metni. Bakışsız Bir Kedi Kara şiir serisi. E, içinde anlattığı hikayeler günümüzde de çok yaşanan, ötekileştirme var. Anlaşılmayacaksın diye bir cümle var mesela. Günümüzde hep bunun e, derdine düşüyoruz aslında. Anlaşılmak, anlatmak, mutlu olmak, ifade edebilmek kendimizi. Bunu nasıl, ne şekilde yapacağımıza kendimiz karar veriyoruz. Bu konuda hem İlhan Usmanbaş e, beni çok özgür bırakıyor, hem Ece Ayhan. Ve e, diyor ki nasıl anlaşılmak istiyorsan, ne anlatmak istiyorsan anlat. Biraz öyle çıktı aslında bu performanslar.
Evet, İlhan Hoca'yla da, İlhan Usmanbaş'la da daha önceden e, tanışmışsın e, sanırım öyle bir.
Evet, e, iki bin on yılında e, yine bu eserlerin e, notaları bildiğiniz gibi farklı notalar, grafik notasyon deniyor. E, böyle bir atölyede bir performans gerçekleştirmiştim. E, ve o zaman da böyle bir e, sıcak bir ilişkimiz olmuştu. Çünkü orada bir e, farklı, yine buradakinden daha da farklı sesler ve daha farklı yorumlar vardı. Orada e, sözler de yoktu bu kez. E, dolayısıyla İlhan Usmanbaş'ta e, keyifli sohbet etmek ve e, müziğini aktarırken karşınızda bestecinin olması çok özel bir şey. Çünkü bunu e, bir Schubert'te Verdi'de ne yazık ki gerçekleştiremiyorum. Onları da dinlemek isterdim. Bu anlamda çok değerli İlhan Hoca'yla iletişimde kalmak, ona sunabilmek.
Evet. E, Fazıl Bey, başta ilk e, eserleri, ilk C D'yi yani e, Usmanbaş'ın C D'si yayınlandığında e, ilk tepkiler nasıldı? Sonra nasıl gelişti? Çünkü ben şu, bugün e, baktığımda herkesin o ilk günden bugüne çok severek dinlediğini ve alıştığını e, görüyorum. Çağdaş sanat da biraz böyledir ya, önce bir e, ön yargıyla bakarız, anlamayız ama sonra yavaş yavaş içselleştirmeye başlarız. E, sanki yine aynı seyirde giden e, ilgi e, ve tepkiler var ve aslında sormak istediğim de şu, nasıl yaklaşmalıyız aslında? Yani çünkü müzik de dinleyerek öğrenilen bir şey bir taraftan.
Evet. Şimdi Muammer Sun'un mesela müziğine ben Türk halkının tamamının, yüzde yüzünün e, e, en iyi şekilde seveceğini düşünüyorum.
Evet.
Hiçbir sorun, hiçbir açıklama yapmama gerek olmadığını düşünüyorum. Osman Baş'ta var. Çağdaş müzik, melodisiz, ritimsiz ve soyut müzik. Ve Türk, sadece Türkler değil, Dünyada da az alışılmış olan bir şey bu. Yani bu Amerika'da veya Japonya'da Türkiye'den daha iyi durumda değil, onu da söyleyeyim. Ve bu müzik janrı çok e, küçük bir kitle tarafından şey, şey yapılır. Ama varlığı ve haberdar olunması gerekir. E, çünkü e, bilimde ve sanattaki yeni gelişimler önemli. C D lafını kullandınız. Biliyorsunuz ben bu pro- projeye iki bin on beşte aslında başladım.
Evet.
İki C D yapmıştık. Hakikaten C D onlar. Birisi çocuklar için, birisi de bir kentet. Ama günümüzde bak, bakın beş yılda bu bile değişti. Artık C D almıyoruz dükkanlarda ve dolayısıyla da basmıyoruz.
Evet.
L P yani long play koleksiyoncuları olduğu için onların e, to-, yoğun talepleri olursa ona yöneleceğiz. Ama sadece dijital mecralarda, Spotify gibi, Apple Music gibi ve YouTube kanalımızda çok güzel videolarla bir sergileme gibi yaptık. Ve bütün bunlara destek olarak demin bahsettiğiniz şey, biz bunu sosyal medyamızdan, ki bizimki gayet kuvvetlenmiş bir halde, e, milyona yakın takipçilerim olan e, Instagram, Facebook ve Twitter sayfalarından destek ve açıklama, anlatma ve savunma olarak e, zaten planladığım şekilde yürüyor ve planladığımdan çok daha büyük bir ilgi var beklediğimizden. Beklediğimizden çok daha iyi, Atilla'nın da dediği gibi bir yaklaşım da var. Pozitif babda ve anlayan sayısının çok fazla olduğunu hissettim ben.
Evet. Gayret etmek gerekiyor biraz da tabii. Ee, tabii.
Tanıtmak, haberdar etmekti benim amacım ama diyaloğa dönüşmesi e, benim için değerli oldu halkla.
Evet. Ee, bir de size şeyi sormak istiyorum hazır e, sizi yakalamışken e, albümlerden ötürü. E, inanılmaz bir temponuz vardı. Yani yılda yanlış hatırlamıyorsam yüz otuzdan aşağı konser vermiyordunuz.
Aynen öyle.
Hayatınız otellerde, e, havaalanlarında geçiyordu. Ve birden salgınla birlikte e, belki hayatınızda hiç olmadığı kadar evde kaldınız. Ve bu dönemi de inanılmaz bir verimlilikle geçiyor. Albümler, kitap e, ve üstüne Türk bestecileri için iki buçuk üç ay sadece bununla ilgilendiniz.
Yani yirmi beş yıllık hayatımın dediğiniz minvalde yüz otuz, yüz elli, yüz yirmi yılda konser. Tabii bunun siz provalarını, uçuşlarını, yani bunlar uluslararası konserler. Yani Türkiye'de de yirmi otuz konser her yıl verdim ama onlar da farklı şehirlerde. Ee, ve hakikaten pandeminin ilk ayında evde böyle otururken, o zaman iki ay, ilk iki ay biz Urla'da kaldık eşimle.
Hakikaten böyle bir dünya varmış falan oldu. Ve e, dediğiniz gibi bana biraz daha kendimle baş başa kalmamda, kendimi ilerletmemde vesile oldu. on beş kadar kendim beste yaptım önce. Çok e, içimde kalmışları çıkarttım. E, pek çok yeni müzik eseri repertuarıma kattım ve öğrendim. Bunların içinde tabii bu üç aylık yoğun çalışmadaki bu Türk bestecileri şeyini yapmış olmak beni çok e, rahatlattı. Çünkü bir boynumun borcuydu.
İçinizde ukde miydi?
E, bir boynumun borcuydu diyelim. Çünkü ben tek başıma e, bütün dünyaya tamam yaptım vesaire. Herkes dünyadaki müzik camiasının en çok tanıdığı Türk müzisyeni oldum ama bunun bir, bir, bir kökleri var. Bunun bir ailesi var. Ve o aileyi e, benim dünyaya aynı şekilde ve keza Türk halkına e, tanıtmam e, gerekiyor e, bu yaşadığım hayatta ve bunun bu beş altı C D'yi yaparak çok büyük bir bölümünü yaptığım için e, hem gurur duydum, çok iyi bir iş yaptım diye hissediyorum ve her daha mutlu etti beni ve hem de farkındayım yani ne kadar büyük bir boşluğu doldurduğumuzun. Dolayısıyla e, içim çok rahatladı. İçi rahat olan bir insan da daha iyi çalışmalara gider ya da biraz tembellik yapmaya da hakkımız var.
Evet, hani buradaki çalışmanın arka planını dinledim. Dolayısıyla inanılmaz bir tempo çalışılmış.
Evet, evet.
Evet, Atilla, bu parçaların içerisinde senin sesin çok farklı noktalara gidiyor. Normalde baritonsun ama senin normalde çıkarmayacağın, yani normalde herhalde okumak mı denir, okumayacağın şekilde de okuyorsun. Yani çok uçlarda dolaşıyorsun aslında. Dolayısıyla çok zorlayıcı gibi görünüyor dinleyen açısından. Sen neler söylersin? Çok farklı bir deneyim.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, erkekteki falset dediğimiz, yani kadın seslerine benzer imitasyon sesler çıkaran ses e, gruplarına kontrtenor diyoruz. E, yıllarca aslında e, bu tarafa da yönelip böyle bir kariyer yapabilirdim ama hep daha performansta kalmasını istedim ve e, böyle bir projeyle aslında benim için artık e, taçlanmış oldu. E, çünkü neden bunları kullandım? Normalde İlhan Usmanbaş'ın notasyonunda böyle bir şey yok. Yani hem soprano ve mezzosoprano için anahtar var, hem tenor ve bas için anahtar var. Fakat e, şiirlere bakınca, onu anlatmak gerektiğini düşününce e, bazı şiirlerde ne kadınsınız ne erkek. O zaman seste de böyle bir e, etiketlemeye gerek olmadığını düşündüm ve içimden o anda bir annenin, bir kraliçedir oğlum diyor. Fakat kanatlarını açıp e, Ikarus gibi e, yanışını görüyor ve orada o serzenişini ve ağıtını duyuyoruz. O zaman bunu bir e, bu sesle ifade edeyim, bu şekilde ifade etsin dedim.
Dolayısıyla her iki tarafa da gitmiş olduk. E, şiirlerin bazılarının içerisinde gerçekten şifreler vardı. Az önce anlaşılmaktan konuştuğumuz zaman aslında ilk olarak bakmamız gereken şey metin biraz da. Çünkü o metni anladığınız zaman, oradaki şifreleri anladığınız zaman e, daha farklı bir yöne doğru gidiyor. Bu sefer anlamlandırıyorsunuz. Belki bu anlamda videoların gerçekten çok büyük katkısı oldu. Çünkü en azından e, o şifreleri birazcık benim gözümden yaşatmaya çalıştım. E, bu anlamda ses olarak açıkçası e, en rahat ettiğim sesler <laughs> diyebilirim bu anlamda. Çünkü e, gerçekten siz kendiniz o metne, o müziğe inandığınız zaman vücudunuz da zaten bütün kapıları açıyor. Ve çok rahat bir şekilde ifade ediyorsunuz. Bunun ne yorgunluğu, ne e, bir fiziksel e, acısı, hiçbir şey kalmıyor. Çünkü e, bu bizim mesleğimiz ve evet, şarkıcılıkta da her türlü şeyi söylemeye e, inanıyorsanız zaten vücudunuz da izin veriyor buna.
Sanatçılıkta böyle bir şey değil mi? Evet. Ee, tabii bir taraftan video deyince e, albümler zaten çok güzel, çok değerli, çok kıymetli ama bunları video ile desteklemiş olmanız ve tarihe bu anlamda da not düşülmesi ki YouTube'da dediğiniz gibi bir sergi niteliğinde gerçekten ki kürasyonu da çok iyi yapılmış bir sergi. E, dolayısıyla e, bir kez daha altı çiziliyor böylece öneminin diye düşünüyorum tüm dünya açısından.
Evet, tabii bu kayıtları çok iyi bir çok ton teknisyeni olan Peter Snapper yaptı. Bizim için önemli olan sesin kalitesiydi ve Türkiye'de bunu bugüne kadar iyi başaramıyorduk. Ve Arter mekanı açınca bu stüdyosunu, İ K S V piyanosunu verince, Peter Snapper e, kaydın yani audio ton sesini verince benim ekibim ve e, aldıkları destekle beraber fevkalade bir altı kişilik e, film yapma ekibi de oluşturduk ve her, her parçayı aslında filmleştirdik. Özellikle Usmanbaş'ta İlke Kodal'ın, e, balerin İlke Kodal'ın danslarının da katkısı olunca biraz koreografi de ekledik. Mesela solo piyano sadece ben çalıyorum. Artık günümüz görselinde belki efektif değildir ama bir koreo-, bir kişinin koreografi eklemesi anlatımını kolaylaştırır insanlara diye düşündük ve haklı da çıktım diye düşünüyorum o konuda. İlke Kodal da tabii son derece, e, önemli bir sanatçı. İyi oldu o videolar diye düşünüyorum pek çok açıdan. Tabii bunun yanında bir de şarkı, sadece solo piyano değil, bestecinin şarkılarını da ekleyince her C D'de, her kayıtta Muammer Sun'un, Adnan Saygun'un, Erkin'in, İlhan Baran'ın, Turgay Erden'in Türk halkı biliyorsunuz sözel müziği daha çok sever enstrümandan. Ve her zaman için ne demiş falan o, o onun peşindedir biraz. Ee, o boşluğu da dolayısıyla yakaladığımız ve sözel müziğin tabii bir şancının e, teatral tavrı Atilla'da olduğu gibi fevkalade önemlidir.
Evet. Bir taraftan da sanki e, opera dinliyormuş ya da videolarda opera izliyormuş.
Evet. Onunkisi bayağı tek kişilik opera gibi.
Evet.
Bu Bakışsız Bir Kedi Kara benim için bir opera sahnesi oldu.
Evet.
Atilla'nın performansı.
Evet, gerçekten öyle. Bize de öyle geçiyor.
Evet, evet.
E, İlke demişken, İlke Kodal evet, de çok başarılı e, bir balerinimiz gerçekten. E, salgından önce tabii keyifle izliyorduk kendisini, şimdi e, operalarda ara verdi baleler. E, orada o altmış saniyelik bölümde siz de onu e, paylaştınız zaten sosyal medyanızda. Ya, inanılmaz bir e, tempoyla dans ediliyor ve çok da güzel bir videoyla sunuluyor.
İnanılmaz tempoyla çalınıyor bile.
Çalın. <laughs>
Ben kendimden sorumluyum.
Elbette inanılmaz bir tempoyla çalınıyor ama hani e, tabii sizin hani performansınızı biz o kadar hani artık böyle e, içselleştirmişiz ki İlke'nin tabii performansı da öyle bir taraftan ama altmış saniyede de enteresan bir şey geçiyor ama bize e, notalardan da bu tarafa.
Ve dans ediliyor. Evet.
Yani bence e, yani İlhan Usmanbaş bunu yıllar önce yazmış e, fakat sanki şimdi anlatıyor. Bir dakikada ben şimdiki halimizi gö- görüyorum.
Çünkü müzik bir şey anlatıyor.
Evet.
Ve o müziğin notasyonunu çözmesi zordur. Zamanı olmayan, zamanı e, no, ve figüratifliğini yorumcu yaratır. Figüratif anlaşılmayan bir kelime oldu şimdi, yani nasıl vurgularla çalacağımızı. Biraz caz gibi sonuçlar da çıkabiliyor. Modern caz gibi. Bunu dinleyen çok mutlu olur mu bilmiyorum. Çünkü e, o, o dediğiniz altmış saniye belki bir telaşeyi, bir kargaşayı, bir koşuşturmayı ve bunlar da insan hayatında var.
Evet.
Sonuçta bu besteci de bunu böyle beslemiş. bin dokuz yüz altmış beş yılında beslemiş olduğunda da vardı. Şimdi de var. altmış beş yıl sonra da olacak. Ve besteci sadece mutluluk anlatmıyor. Bütün hayatın tez ve antitezleriyle anlatıyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Hep mutlu değiliz e, zaten hiçbirimiz. E, tabii bu e, Türk bestecilerinin ilk bölümüydü. Siz ikinci bölümünde Eylül ayından itibaren yanlış hatırlamıyorsam e, tekrar çalışmaya başlayacaksınız ama bu sefer çağdaşlarınızla mı?
Şimdi burada tabii Türk beşlerinde ve e, yirminci yüzyıl bestecilerinde birkaç eksiğim kaldı. Çok az sayıda eksiğim kaldı. Onları tamamlarım. bin dokuz yüz altmış sonrası doğumlu bestecilerimiz var. Bunun benim, benim kuşağıma da gelir, denk gelir. bin dokuz yüz seksen seksen beş sonrası doğumlular, yani yirmili otuzlu yaşlarındaki ve çok da iyi bir nesil olduğuna inanıyoruz bu genç bestecilerimizin. Ödüller kazananları, başarılı olanları var. Bunun içinde kadın bestecilerin sayısı çoğalmış durumda. Onların eserleri. Şimdi bunu yapmak tabii onlara da yardım olacaktır.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, kayıt etmeye, parçaları öğrenme, bu, bu e, Aysun Hanım, bu atonal e, çağdaş eserlerin her birine inanılmaz çalışılması lazım. Öğrenilmesi büyük bir süreç. Ve benim eğer konser dediğimiz trafikte başlarsa yüz elli konser, yüz yirmi konser, biraz zaman kısıtlamalarım oluşmaya başlayacak bu projenin devamı konusunda ve daha yavaş. Yani bir oturuşta beş C D yapam- yapamayacağım.
Evet, bu sefer öyle oldu ama.
Ama şöyle düşünüyorum, projenin tamamı on on iki C D olacaktır ki bizim elimizde şu an sekiz tanesi var. Ee, on veya on iki C D'ye ben e, iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında tamamını erdirip bir e, son halini vermiş olacağımı düşünüyorum. E, yani bir iki yılla daha yayılacak kayıt süreci ol-, olacaktır. E, rica ettiğim tüm camiadan, yani niye bu yok, niye bu yok, niye ben yokum falan yapılmaması.
Evet.
Çünkü hakikaten bir kişinin değil bin kişinin yapması e, gerekir.
Evet.
Her şeyi kaydedeceksek ve her şeyi de bir kişinin kaydetmesi mümkün değildir.
Evet.
Onu da özellikle altını çizmek istiyorum ve hepsini çok seviyorum. Kimseyi, hiçbir besteciyi çalmadım diye onu beğenmiyorum demek değildir o. Hakikaten bu biraz zaman, vakit, her şeyle ilgili durumlardır.
Evet. Son olarak e, size Muammer Sun'u e, değineceğiz ama e, Atilla'ya da bir şey sormak istiyorum. E, çok önemli bir e, projenin içerisindesin e, ve çok genç yaşta ve büyük de başarıyla bunu gerçekleştirdin. Fazıl Say, e, dünyaca ünlü e, sanatçımız. E, İlhan Usmanbaş yüz yaşında hala yaşıyor ve e, o da çok büyük e, sanatçımız ve e, bir tarafta da Ece Ayhan ve sen varsın. Yani bu dörtlünün içinde olmak senin için neler hissettiriyor merak ediyorum. Yerinde olmak isteyen çok vardır.
Açıkçası muhakkak ki e, ben de böyle bir albüm dinleseydim kesinlikle içinde yer almak e, isterdim. E, bu albümlerin aslında e, dediğin gibi yani çoğalması gerekir. Çok daha fazla yorumcu, çok daha fazla besteci, belki hiç dokunulmamış besteciler var, hiç söylenmemiş şarkılar var. Onların da söylenmesi gerekiyor. Ee, benim için büyük bir heyecan, çok keyifli. Ee, hepsi çok sevdiğim, saydığın üç isim de aslında çok keyifli çalıştığım isimler oldu. Ee, ama özellikle Fazıl Say'la çalışmanın şöyle bir katkısını gördüm. Ee, bütün dünyayı gezip, bütün e, artık konser vermediği konser salonu, çok önemli şefler, bunların hepsini süzmüş bir e, besteci, piyanistle çalışmak bir şarkıcı için büyük açıkçası lükstü benim için. Çünkü çok farklı açılardan bakmamı sağladı. Bu anlamda çok e, öğretici tarafında gördüm.
Ama ses verebilmek bir taraftan çok keyifliydi. Çünkü biz e, konservatuvarda Türk bestecileri dersimiz vardır.
Hı hı.
Ve altı yıl bu e, bestecilerden e, haberdar olmak ve e, onlarla çalışmak okuldayken de çok iyiydi. E, sonrasında da hep peşine düştüm. Neler yapabilirim? Her konsere mutlaka Türk e, bestecisi koymaya çalıştım. Fakat böyle bir e, arşiv eserin içerisine ses olabilmek ve e, dijital platformlarla tüm dünyaya sesimi duyurabilmek inanılmaz keyifli. Tabii bunun hazzını yaşamamak mümkün değil. Bu anlamda e, çok mutluyum tabii ki.
Evet. E, bütün dünya e, Türk bestecilerini e, sayenizde tanıyacak. Çünkü arka arkaya bunların olması bir sergi şeklinde e, çok kıymetli. E, o yüzden ellerinize sağlık e, tekrar ve Muammer Sun'a da geleceğim. Buyurun.
Ona gelmeden önce bütün dünya benim sayemde sadece tanımayacak.
E, muhakkak öyle ama
Herkesin biraz katkısı vardır. Bu tabii ciddi bir sorumluluk projesi oldu. Ee, ama şimdi başıma lütfen eleştiri yağmurunu ben de çaldım, ben de çaldım diyen insan.
tamam. Bunu geri aldım.
Şöyle bir gerçek var. Mesela Yo-Yo Ma, dünyanın en önemli, en meşhur müzisyenlerinden biri. Ahmet Adnan Saygun'un solo cello için bir partitası vardır. Onu kaydetti, onu çaldı. Ee, bu büyük yorumcular, meşhur, dünyaca meşhur yorumculardan biri bir eseri çalınca besteci ve o eseri gerçekten çok farklı boyutta bir yere taşıyabiliyor.
Evet.
Yani yüz tane cellocu evde, Ankara'da, İzmir'de bunu çalsa o onun e, tamamı kadar etmiyor. Bu bir gerçek. Yani Yo-Yo Ma'nın Saygun çalmasında ben bunu çok hissettim. Ve çok da müteşekkir kaldık Türk, Türkler, Türk müzik camiası.
Evet, ben de onu demek istemiştim. Yani Fazıl Say'ın e, bunları yapıp kendi e, dijital platformlarına e, koyması arka arkaya e, ve hani gerçekten çok büyük bir, şey, bir şekilde yaptınız.
Aynen. Aynen. Evet. Evet.
Sadece bir albümde toplamadınız. Dolayısıyla uzun soluklu da bir proje. O yüzden çok kıymetli ve dünya sizden tanıyacak dedim. E, Muammer Sun'a gelelim son e, olarak çünkü e, çıktı çıkacak.
Evet. Evet. Muammer Sun albümünde on yedi parça var. Bunlar Türk folklor eserlerinden çok güzel derlemeler yapmış. Horonlar, zeybekler, kırık havalar, uzun havalar ve makamlarımızdan Rast, Hüseyni, Karciğer, Sabah makamlarla ilgili güzel besteler yapmış. Bir de üç tane şarkısı var. Birisi Seni Sevdim diye e, isminde bir parça. Çok, ben o parçanın Türk halkının çok seveceğini düşünüyorum. E, Hayyam'ı bestelemiş, e, Çek Şarabı isminde bir e, parça ve bir de Aziz Nesin bestelemiş.
Ee, Aziz, Muammer Sun hocamızın Aziz Nesin bestelemesi de Türk halkının ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Yani şimdi sonuçta edebiyatla müziğin buluşması, edebiyatla halkın, müzikle halkın, bütün bu buluşmalar bunlar. Onda da çok genç bir sanatçı Senem Demircioğlu ses verdi bütün bu şarkılara. Ee, mü-, müthiş Atilla ile Senem'in bu altı albümde yayılmış küçük şarkılarla, e, beslediğini, e, görecek seyircilerimiz ve, ve bu iyi oldu diye düşünüyorum.
Evet, e, Muammer Sun dediğimiz gibi, dediğiniz gibi e, Türk insanı daha çok sevecektir ama e, Usmanbaş'ı da e, bizimle tanıştırdığınız için o ayrıca da çok kıymetli zaten.
Sağ olun efendim.
Her şey için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık albümler için. Dediğim gibi tanışmış olduk tanımadıklarımızla da tüm dünyayla aynı anda. E, bu da çok kıymetli. Umarım yeni projelerde tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, önümüzdeki günlerde ne dinlesek diyorsanız sevgili Fazıl Say'ın albümleri dijital müzik marketlerde var. Mutlaka dinleyin.